Leyl Suresi Mekke'de indirilmiş olup yirmi bir ayettir. Sure adını ilk ayetinde geçip gece anlamına gelen Leyl kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Karanlığıyla ortalığı bürüdüğü zaman gece hakkı için, açılıp parladığı zaman gündüz, erkeği de dişiyi de yaratan kudret hakkı için ki sizin işleriniz çeşit çeşittir. Malını Allah yolunda harcayıp ona saygı duyarak haramdan sakınan, o en güzel kelimeyi, kelime-i tevhidi tasdik eden kimseyi biz de en kolay yola muvaffak ederiz. Cimri davranan, bir de kendini güçlü sanıp Allah'tan müstagni gören, o en güzel kelimeyi, kelime-i tevhidi yalan sayanı ise en güç yola sardırırız. O aşağıya doğru yuvarlanırken malı kendisine hiç fayda etmez. Doğru yolu göstermek elbette bizim işimizdir. Ahiret gibi dünya da elbette bize aittir. İşte ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyarıyorum. O ateş ki dini yalan sayan ve ona sırtını dönenden başkası oraya girmez. Ama Allah'a karşı gelmekten çok sakınan ve gönlünü arındırmak için Allah yolunda mal harcayan ise ondan uzak tutulur. O verdiğini kendisine yapılan bir iyiliğin karşılığı olarak vermez. Verdiğinden ötürü hiç kimseden mükafat da beklemez. Sadece ve sadece yüce Rabbini razı etmek ister. Kendisi de ukbada elbet hoşnut olur.